Merhaba arkadaşlar, Doğduğun Ev Kaderindir heyecanlı bölümleriyle tüm hızıyla devam ediyor. Doğduğun Ev Kaderindir dizisini sevenler ben tuşuna basalım, sayımızı görelim. Yeni bölümde neler yaşanacak? Zeynep yaşadıklarının etkisiyle radikal kararlar alır. Hayat bundan sonra ne kendisi ne de anne ve babası için aynı kalacaktır. Mehdi'nin aklı çocuklarındadır. Kibrit de en az Mehdi kadar zor durumdadır. Kavuşmak için türlü engelleri aşmaları gerekmektedir. Nuh'un Mehdi ve Zeynep'i bir araya getirmek için bazı planları vardır. Ancak attığı adımlar onu daha büyük bir sürprize yaklaştırır. Zeynep ve Mehdi yeniden bir yol ayrımındadır. Sonunda aşk mı yoksa ayrılık mı galip gelecektir? Evet arkadaşlar, heyecan dolu bir bölüm yine bizleri bekliyor. Sizler de görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.